Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlerden cuma, bu haftanın da son günü ve son değerlendirmesi. 2 gün sonra da pazartesi günü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Terör bu ülkenin en önemli sorunlarından biri olmaya devam ediyor. Terörün bitirilebilmesi konusunda da son günlerde çatlak sesler, farklı sesler dillendiriliyor. İşte BDP'liler kendi kongrelerinde de sıklıkla dile getirdiler Abdullah Öcalan serbest bırakılsın diye. Daha sonra dündü yanılmıyorsam Cumhurbaşkanı BDP'lileri kabul etti. Yine BDP'lilerin Abdullah Öcalan'la ilgili beklentileri vardı. Bu paralelde Başbakan işte kan duracaksa, kan akıtılmayacaksa ben MİT Müsteşarını İmralı'ya gönderirim gibi değerlendirmeler sıklıkla yer alıyor gazetelerde. Ben şunu anlamıyorum. Yani bir uzlaşma zemini aranacaksa, bir uzlaşma zemininde ortak paydalarda bir araya gelinecekse ilk adımı PKK'nın, ilk adımı BDP'nin, ilk adımı Abdullah Öcalan'ın ya da taraftarlarının atması lazım. Yani biz kan duracaksa, kan akmayacaksa MİT Müsteşarını İmralı'ya gönderelim diyoruz. Bir taraftan da Türkiye Cumhuriyeti'ne başkomutanlık yapan Cumhurbaşkanı BDP'lileri davet ediyor. Bütün bu eksende konuşulan tavizlerle ilgili, toleranslarla ilgili, yani uzlaşma zeminini Türkiye Cumhuriyeti arıyor. Oysa uzlaşma zeminini PKK'nın, PKK taraftarlarının araması lazım. Yani ilk adımı onların atması lazım. Sanki Türkiye Cumhuriyeti, devleti, güvenlik güçleri suçluymuş gibi, sanki terörü yayan, çıkaran, terörü yapan Türkiye Cumhuriyeti'ymiş gibi biz adım atıyoruz. Biz uzlaşma zemini arıyoruz. Sanki cinayetleri, katliamları yapan biziz. Ya terör ve terörist adı üzerine bir adım atılacaksa onların atılması lazım. Onlar hele bir adım atsın. Biz de o adıma göre Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler ona göre hareket etsin. Bu çok anlaşılır gibi değil. Yani bir taraftan BDP'yi temsil edenler, vekiller, bir taraftan PKK'yı temsil edenler, diğer taraftan Abdullah Öcalan ve taraftarları sanki inisiyatifi eline almışlar. Biz istediğimiz zaman katliam yaparız, istediğimiz zaman şu değerlendirmeleri, şu açıklamaları yaparız, ederiz. Bütün güç bizde. Türkiye Cumhuriyeti'ne böyle bir dayatmayla geliyorlar. Akıl alacak gibi değil. Cumhurbaşkanı BDP'lilerle bir uzlaşma zeminini konuşurken, Başbakan ben gerekirse MİT Müsteşarını İmralı'ya gönderirim derken, 2 gün önce, 3-4 gün önce BDP'lilerin kongrede akıl almaz istekleri orta yerdeyken, Ve bu paralelde de cinayetler işleniyor. Hala 2 gün önce yine 4 kişi şehit edildi. Dün önceki gün 2 öğretmen çocukların gözleri önünde kaçırıldı. Sanki uzlaşma zeminini teyit eden bir ortam varmış gibi. Yani sanki PKK efendime söyleyeyim birkaç adım atmış, pişmanlık duymuş, silahları bırakmış. Böyle bir zemin yok, böyle bir ortam yok. PKK'da atılan böyle bir adım yok. Yani göz göre göre bir taraftan devletin en üst kademeleri PKK'lıları temsilen en üst kademelerle bir araya gelecek. Devlet taviz verecek, toleranslı olacak. Öbür taraftan da seri cinayetler işlenecek. Köy öğretmenleri kaçırılacak ki çocukların gözü önünde, tırnak içinde söylüyorum. Yani o kadar milletin içinde okuldan 2 tane köy öğretmeni PKK'lılar tarafından kaçırılıyor. Bu kaçırılma en az yarım saat sürüyordur. Çünkü yolda izde çocukların ağlaşmaları ve bağırışmaları gazetelerde yer aldı. Ne hikmetse bizim güvenlik güçleri anında bu olaya müdahale edemiyor ya da etmiyor. Ya anlaşılır gibi değil. Yani iletişim aracı diye bir şey var. Bu öğretmenler hemen kaşla göz arasında birkaç dakikada teröristler tarafından kaçırılmıyor ki. Kaçırılmanın bir süresi var. O bağıran çağıran çocuklar var. Yola ize düşen PKK'lılara yalvaran yakaran çocuklar var. Bu arada telefon iletişim araçları nerede? Güvenlik güçleri nerede? Bunlara niye müdahale etmez? Niye bu öğretmenler dağlara teröristler tarafından kaçırılır ve buna göz yumulur? Bu da anlaşılır gibi değil. Yani pazartesi tekrar buluşacağız.